Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Twitch'te yayında olacağız ve izleyicilerimiz gösterdiğimiz bıçaklardan hangisini hangi kademeye koyacaklarını kendileri karar verecekler ve bu şekilde en iyi bıçak hangisi buna karar vermiş olacağız. Şimdi S tier'i en iyi kademeyken D tier'i de en kötü kademe olacak. Onun aralarındakilerse diğer kademeler olarak geçecektir. Zaten anlayacaksınız videoyu izlerken. Bakalım gerçekten en iyi bıçağı seçebilmiş miyiz ve izleyicilerimizin zevkleri nasıl? Bunları hep birlikte göreceğiz. Sizler de yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir de abone olup like atmayı, yani bunu, bunu biliyorsunuz yani, bunu hatırlatmama gerek yok. Hadi. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Blastix bıçakla başlıyoruz. Blastix bıçağı hangi kademeye koymamız gerektiğini şimdi chat seçecek. Tamam, durdurduk. Chat'in seçtiği C kademesi oluyor, değil mi? C kademesine koyuyoruz o zaman. Blastix bıçağı en iyi, en kötü kademenin bir üstüne koymuşlar. Bilmiyorum, bence D'ye bile koyulur ya. Bence güzel değil. O yüzden ama neyse, geldik Ölmüş Kralın kılıcı skinine. Daha doğrusu neydi bu? Afet miydi? Evet, afet bıçak. Kılıç. Böyle sokyan altta yok. O şey yani, neyse. Bunu hangi kademeye koyacağız arkadaşlar? Şimdi bunu seçmemiz gerekiyor chatle birlikte. Oylama başlasın. Seçebilirsiniz. Bence bu B'ye gidebilir. B olabilir. Ama LoL'cüler, LoL sevenler A'ya ya da S'ye de koyabilir yani. Ben bunu çıktığında birazcık tepki vermiştim. İnsanlar bana çok kötü yorumlar yapmıştı. Abicim sen onun kılıcın nereden geldiğini, hikayesini bilmiyorsun demişlerdi. Adam gibi konuş demişlerdi. Ben de o yüzden şey yapmıştım yani. Korkmuştum bir tık yani. yüzde kırk birlik kısım B kademesi demiş. O yüzden çekiyoruz B kademesine. Bence iyi, iyi. Abi geldik Katrina bıçağına. Katrina bıçağını da yine chatimiz seçecek. Başlattım abi Katrina bıçağın oylamasına. Yapıştır gelsin. otuz saniyeniz var. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer Valorant skinleri alacaksanız, V P'ye ihtiyacınız varsa arkadaşlar D M R Game'i tercih edebilirsiniz. D M R Game'in linki açıklama kısmının en üstünde mevcut. yüzde yirmiye varan indirim var. Ucuz, güvenilir, kesinlikle güvenilir ve hızlı teslimat yapıyorlar. Anında böyle tıkladım mı veriyorlar. Tercih edebilirsiniz arkadaşlar. V P alacaksınız. Onu da söyleyeyim yani. yüzde yirmi dokuzluk kısım C'ye demiş ve yüzde yirmi dokuzluk kısım D'ye demiş. İkisi de var. O yüzden ben D'ye koyuyorum bunu. Ben yorumluyorum. Bir kişi de ben oluyorum. Bence D'lik. O yüzden otuza yirmi dokuz D şıkkı kazanıyor. D'ye koyuyoruz. Abi geldik. Bebek. En sevdiğim. Benim en sevdiğim. Manipüle etmiyorum sizi. Ama benim gerçekten hoşuma gidiyor. Geldik Champions'a. Champions'ı nereye koymamız gerekiyor arkadaşlar? Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bence şık bir şey ve benim tahminim belli ya. Bu arada kaç kişi de var bu Champions skin'i? Çünkü çoğu insan kaçırdı ve bir daha markete gelmeyecek. Çok kötü bir olay. Çoğu insan istiyor. Gerçekten çok fazla insan istiyor. En iyi karambitlerden bence birincisi. yüzde seksen altılık kısım S demiş ve en iyi kademeye Champions bıçağını koyuyoruz. Gayet de güzel. Bu arada yüzde dokuzluk kısım da A demiş. Olabilir. Arkadaşlar geldik, burada böyle bir bıçağımız vardı. Yani Scream kullanıyor bunu. Benim Açıkçası hoşuma gidiyor. Ama sizlerin de yorumunuz önemli. İsmini bilmiyorum bu bıçağın. Neydi bu bıçağın ismi? Ego Vandal. Aynen Ego bıçak. Ego, Ego bıçak. Abi Ego bıçak için o zaman yorumlarınızı hızlıdan alıyorum chatte. Başla. Tamam. otuz saniyemiz doldu. yüzde yetmiş altılık kısım D demiş. Yani en kötü kademeye koymuşlar. Bu arada Battle Pass skinlerini şu anda incelemiyoruz. Battle Pass'ler için özel bir video ayarlayacağım arkadaşlar. Çünkü aksi takdirde çok fazla uzun oluyor. O yüzden Battle Pass'leri çıkarttık. D kısmına iki tane bıçağımız var şu anlık. Geldik Ejder bıçağına. Ejder bıçağı hakkında ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Bazı kısım seviyor, bazı kısım sevmiyor. O yüzden bir şey diyemedim şu an. Tahmin yürütemedim. Hemen bekliyoruz chat'in fikrini. Zamanında Ejder Vandal, Ejder seti, Ejder bıçağı en favori skindi, en favori setti. Adamlar bak yemin ediyorum izleyiciler ağlıyorlardı marketine gelsin diye. Sırf bu bıçak. Bunu durduruyorum arkadaşlar. yüzde elli dörtlük kısım yani elli kişi A şıkkı demiş. A'ya koymuşlar Ejder bıçağını. Yani olabilir. Güzel. Güzel. Bence gayet güzel. Okey. Geldik abi yelpazeye. Yelpaze bu arada bence müthiş ya. Ben kendi yorumumu yapacağım abi. Zaten seven seviyordur, sevmeyen sevmiyordur. Artık manipüle yaptığımı düşünmüyorum, manipüle ettiğimi düşünmüyorum açıkçası. yüzde elli birlik kısım S tier demiş. S mi? Oha, o kadar değil lan bence.
Kanka o kadar bu arada.
Harbi mi? O kadar iyi mi lan?
Bence de o kadar.
Bende yok, o yüzden bilmiyorum tabii. Yemedin, Azerice'de bir kelime var. Diyor ki yemedin gazetini ne bileceksin lezzetini diyor. O yüzden abi bilmiyoruz yani.
Bizde de şey var. Başkasınınkini görmeyen kendisini şey zannedermiş.
Büyük. Evet.
Büyük yani.
Başkasının yarra... Abi geldik yitik bıçağa. Yitik bıçak için yorumlarınızı hemen yapıştırın. Çok uzatmayacağım. Oylamanın sonunda yüzde kırk dört nokta dokuzluk kısım B tier'e, yüzde otuz dört nokta sekizlik kısım da A tier demiş. O zaman B'ye bunu çekiyorum. Chat ne diyorsa o abi. Patron sizsiniz, yapacak bir şey yok yani. Geldik Gaia baltasına. Balta. Ne düşünüyorsun Emre'cim Gaia balta hakkında? Allah'ın izniyle iyi mi sence?
Hiç kullanmadım. Kullanmak istiyorum. Güzel gözüküyor. Sesleri çok hoş gözüküyor. Seslerinin iyi olduğunu düşünüyorum ben.
yüzde kırk üçlük kısım A tier'i demiş. Evet, A tier'i en iyi tier'in bir altı. Yani bu süperken bu da iyi. Öyle söyleyeyim. Evet, bence de güzel. Geldik abi Delipop baltaya. Evet, ne düşünüyorsunuz Delipop balta hakkında? Bunu da merak ediyorum. yüzde otuz beş nokta altılık kısım A demiş. Bence bunun bir B'si vardı ama neyse. Geldik hançere. Delipop hançer. Yorumlarınızı hemen alayım, merak ediyorum. Bence ki çok güzel ya Delipop hançer. Yani siz bilirsiniz. yüzde altı yüz elli dörtlük kısım, altmış beş nokta dörtlük kısım S tier'i demiş. O zaman bunu alıyoruz S tier'ine en iyi kısma. Geldik arkadaşlar dildo bıçağı. Dildo bıçağı nereye <laughs> Ne bunun ismi bilmiyorum.
<laughs>
Dildo diyoruz biz. Yer çekimsel uranyum bıçak.
Gerçekten aynı.
Evet.
Onun sesi hoş bu arada. Kötü değil o. Mükemmel kötü değil.
Evet güzel, evet fena değil yani. Ya chat bence en iyisi bu ya bak.
Para ver.
Bence bu bir olması lazım. Net bir olması <laughs> lazım. Bakayım değişiyor mu ya? Ben, beni manipüle ediyor muyum acaba? Yani net bir yani. Ben bence bu en iyisi S. Kimsenin <laughs> sikinde değilim buna. Tamam, D'ye koyuyorum ben bunu o zaman. yüzde kırklık kısım D demiş. Abi Undercity balta Deli Pop kopyası çakması diyelim. Nereye koyalım?
Ama onun yanında şey hançer de var. Öyle te- es geçmemek lazım.
Evet.
Yani işte böyle tutuyoruz. Şöyle bir şey. Durdurdum abi. yüzde otuz yedilik kısım D demiş. En boktan bıçak demiş. Tamam, çektik en boktan bıçağı. Geldik abi. Bu neydi lan bunun ismi?
Tiger olması gerekiyor.
Tiger bıçak arkadaşlar. Tiger bıçak Allah'a emanet. Hadi bakalım neymiş ya. yüzde elli dörtlük kısım D demiş. Evet, tabii ki D yani. Tabii ki D. Abi geldik bisiklet bıçağı abi. Bunun adını ayon bıçak, ayon bıçak, bisiklet bıçak, bisiklet oturacağı. Nereye koyarız? Ben bir şey değil mi? Benim hoşuma gidiyor. Vallahi gidiyor yani. Seviyorum ben. Olsa olur yani. Kullanırım böyle ananı. Böyle alttan yukarı böyle çıkıyor böyle.
Kullanmış.
Oğlum böyle alttan yukarı çekiyor ya.
Niye? Onun sende iki yanında iki var. O bıçaktan var sende.
Ananı avra. Oğlum onu bir adama var, kullanıyorum.
Onu kullanmadın.
Sana ne kardeşim ya?
Ya he, he.
yüzde kırk altı nokta altılık kısım B demiş. Çekiyorum B'ye o zaman. Güzel. Abi geldik gösterişli bıçak. Gözünü seveyim. Oylamıyorum ya. Direkt D'ye koyayım. <laughs> Koyayım, hiç gerek yok.
Ma <laughs> mahalle bakkalında
<laughs> Sirbank'ı nereye koyalım chat? Yorumluyorlar. Sirbank güzel. Ben aldım. Gece pazarından aldım. Böyle böyle. Of, hoş ya. Bence hoş.
kılıç.
Hoş. Hoş, bence güzel. Pençe, evet. Sirbank pençe. Yani olur. Olur gibi. Fena sayılmaz aslında. Bu arada şunu söyleyeceğim. Son günler attığım videolar durmadan trende giriyor. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, abone olmalarınız için çok teşekkür ediyorum. Kralsınız, cansınız, adamsınız bu arada. yüzde kırk altı nokta üçlük kısım B demiş. B'ye çekiyorum bunu da o zaman. Gayet güzel. Abi Sihirpunk iki bıçağı, daha doğrusu Sihirpunk bir bıçağı nereye koyuyoruz? Onu da hemen yapıştırın gelsin. yüzde elli yedi kısım C demiş. Tabi. Tabii efendim, C'ye çekelim bunu da. Nebula baltamız, bıçağımız nereye koyuyoruz arkadaşlar?
Ne bu la? Anladın mı Azım? Ne bu la?
Nebula. <laughs> Oraya giden Nebula, buraya gelen Nebula.
Ne bu la?
Abi herkes D demiş. D'ye çekiyorum bunu o zaman. on altı saniye yeterli zaten, uzatmayalım. Bence gayet gayet verimli bir süre. on altı saniye devasa bir süre bu arada. Neptun. Net, Neptun Fortnite bıçağı diyelim biz buna. Nereye koyuyoruz arkadaşlar bunu?
Fortnite aynen.
Yani Neptün çapa diyelim biz buna. Ben çok beğenmedim açıkçası. Durduruyorum pool'u. yüzde kırk iki nokta birlik kısım C demiş. Okey, C olabilir, evet. Gayet okey. Oni Pençe. Oni Pençe'yi nereye koyuyoruz? Çoğu kişi seviyor. Böyle e-sporcu gibi hissedenler kendilerini seviyorlar. Oni Pençe yüzde otuz sekiz nokta dörtlük oylamayla B kademesine, yok A kademesine adım atıyor.
Aynen.
A kademesine. Okey, okey, okey.
Gayet.
Origin köken baltamızı, daha doğrusu bıçağımız, hançerimiz, pençemiz, her neyse. Nereye koyuyoruz arkadaşlar? Bunu hemen yorumlayın chat, cansınız. yüzde kırk üç nokta yedilik kısım B tier demiş. B'ye çekiyorum. Ben bunu çok sevmiştim. Almıştım bu arada. Sonra bir tık pişman olmuştum. Valorant Beta'dan sonra normal sunuculara geldiğinde satılan ilk bıçak. Asil balta. Nereye koyuyoruz bunu? Asil baltamızı chat, hemen kararınızı verin yani. Tamam, otuz üçte durdurdum. yüzde otuz yedi nokta dörtlük kısım B demiş. B'ye hemen çekiyorum asil baltayı. A demişler, pardon. Asil baltaya A demişlerdi, karıştırdım. Kusura bakmayın, çektim geri. Abi geldik prizma bıçak. Prizma bıçağı da yorumlayabilirsiniz direkt.
yüzde altmış dokuz nokta dokuzluk kısım D demiş. Özel bir rakam gelmiş bu prizma bıçak için. Geldik. Ay ya.
Oy.
Asil karambit için geldik arkadaşlar. Başlattım. Asil karambit tahmine gerek biliyor muyuz? Ne olacağını biliyoruz zaten. Asil karambit yüzde seksen bir nokta yedilik kısım S tier demiş.
Oo.
Okey. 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 Çekelim, gayet hak ediyor. Arkadaşlar refah kılıcını nereye koyuyoruz? İki tane vardı yani, bir tane yeşil bıçak, yitik bıçak, bir tane de kılıç tutuyor. Bunu arkadaşlar nereye koyacağımızı bu sefer bulacağız Allah'ın izniyle. Süreyi durduruyorum arkadaşlar. yüzde elli yedi nokta dörtlük kısım C demiş. Bence B giderdi ya. Bence güzel. Gerçekten güzel. Elde kullanınca hiç fena hissettirmiyor. Bende var, kullanıyorum. Bence güzel. Vallahi B olurdu da üzdü. Protokol bıçak arkadaşlar. Protokol hançer. Bu bıçak arkadaşlar şöyle sağ kliğe basıyorsun çeviriyor falan. Ben rahatsız oluyorum ya. Yani beni rahatsız ediyor. Mesela ben istiyorum ki bu böyle kalsın. Ben sağ kliğe basıp bitirdikten sonra dönmesini istiyorum. Ya bir de üçe basmak zorunda kalmayayım ya da bir üç yapmak zorunda kalmayayım. Yani bilmiyorum.
Aynen. O, o rahatsız ediyor zaten.
Ben o şey olsa daha iyi olurdu.
Onu düzeltmekle uğraşıyor.
Mesela level olarak ekleselerdi, deselerdi ki böyle mi kalsın, böyle mi kalsın? Biz ona R P verip alsaydık daha mantıklı olurdu sanki. Okey, durdurdum. yüzde kırk üç nokta dokuzluk kısım A demiş. Okey. Ya görünüşü fena değil sonuç olarak, güzel. Prizma sopasına geldik arkadaşlar. Direkt başlatıyorum prizma sopası için.
Prizma sopa değil o. Radyant prizdi.
Radiant krizi sopası, pardon, evet unuttum. Radiant krizi sopası yüzde otuz iki nokta dört yorumla C'ye koymamı istemiş chatimiz. Okey. Chat'te bu arada şu an üç yüz kişi var. Sizler de gelebilirsiniz Twitch chatine. Yani böyle sürekli etkinliklere katılabilirsiniz Allah'ın izniyle yani. Geldik yağmacı bıçak, yağmacı hançer arkadaşlar. Nereye koymamızı istersiniz? yüzde altmışlık kısım S tier, yüzde otuz beşlik kısımsa A demiş. Ama bence S'lik bilmiyorum. Neyse koydum abi.
Hiçbir durumu yok. B- Bence insanlar kullanmadan hani şey yapıyor.
Yani.
O yapıyor hani göz zevkine göre yapıyor sanki.
Geldik özel hareket kelebeği arkadaşlar. Racon kelebeğe. Buyurun yorumlarınızı alalım. yüzde altmış üç nokta ikilik kısım S tier demiş. Bence S tier'lik bir bıçak değil. Bana göre A olurdu.
Kesinlikle.
Kesinlikle S'lik değil ya. Bilmiyorum. Bana göre. Tabii ki.
E, ışık muhafızları.
Ama şimdi patron chat yapacak bir şey yok. yüzde altmış S demiş, S'e koyduk. Ama fena da değil tabii ki, güzel. Geldik ışık muhafızları, bıçak, kılıç, bir şeyler yani. yüzde kırk dörtlük kısım B demiş. Hemen çektik B'yi abi. Geldik R G X katana kılıcı abi.
Sen sevmiyordun değil mi bunu?
Ben bunu çok seviyorum. Hayır oğlum, ben çok seviyorum.
Nasıl seviyorsun?
Hoş bence, çok hoş. Böyle böyle bence Türklere özel bir bıçak. Yani döner bıçağına benziyor biraz. Vallahi bak böyle güzel oluyor ya.
Aa, hmm.
yüzde altmış dokuzluk kısım S tier demiş. Evet, S tier çok kalabalık oldu bu arada arkadaşlar. O yüzden bunların içinden sadece bir tanesini birazdan seçeceğiz. Sıkıntı yok. R G X kelebeğe geldik arkadaşlar. R G X kelebeği nereye koyalım? Süremiz doldu. yüzde yetmiş beşlik kısım Abi S demiş. Tamam, S'i koyalım. Anomali bıçak. Nereye koyuyoruz chat? Bence kelebek bıçağının Valorant'ta böyle bir eksiği var, anladın? Böyle tam tatmin etmiyor yani animasyonu. Daha iyi olabilirmiş gibi ama yapmıyorlarmış gibi de geliyor bana. C S'deki kelebekler kadar iyi değil gibi. Ama C S'den daha iyi olan mesela bu yelpaze, işte hançer. Ama kelebeği C S ile kıyaslarsak bence C S'deki daha iyiydi.
C S'deki kelebek çok daha yavaş. E, bu Valorant'ta kelebeği yavaşlat. Çok daha iyi gözüküyor zaten.
yüzde otuz altılık kısım C demiş, birazcık karmaşıkmış izleyicilerin fikirleri bu bıçak hakkında. Geldik arkadaşlar Smith Knife'a. Smith Knife'ı nereye koyacağız?
E, Flash.
Evet, flash bıçak.
Flash.
yüzde seksen dokuzluk kısım D demiş. Atıyoruz bunu D'ye. Abi bu neydi bunun ismi?
Snow şey ya, yılbaşı.
Yılbaşı hançer.
Ya Jopu.
Job. Evet. yüzde kırklık kısım D demiş arkadaşlar. Kesinlikle bence de. Geldik benim ilk bıçağım bu arada.
Fatih.
Valorant'taki ilk bıçağım. Fatih bıçak. Kaç kişinin ilk bıçağı bu chat arkadaşlar? Yok chat bu ar- ne diyorum oğlum ben, ne konuşuyorum? Fatih B'deymiş arkadaşlar. Geldik şeye. Sarmal bıçak.
Ben de bilmiyorum. Ha,
Sarmal bıçak arkadaşlar. yüzde ellilik kısım arkadaşlar D demiş. Direkt D'ye çekiyoruz bunu. Demir demir diken bıçak arkadaş. Demir diken bıçak arkadaşlar. yüzde otuzluk kısım, yüzde kırk birlik kısım D demeyi tercih etmiş. D'ye koyuyorum o zaman siz istediğiniz gibi. Geldik Valorant Cilt Go bir bıçağına. Nereye koyuyoruz bunu? yüzde elli ikilik kısım S tier demiş. O zaman yapıştır gelsin. Başladık arkadaşlar Spectrum hançer, bıçak, balta, kıvılcım artık neyse. Spectrum olana nereye koyuyoruz Allah'ın izniyle?
çok pahalıya satıldı. Özel tasarım diye çok pahalıya satıldı.
Çok pahalıya sat. Bence fiyatına değmiyor. Evet. Fiyatına değmiyor. yüzde otuz beşlik kısım A demiş. Ne alakaysa bence A gitmez ya.
Çok garip.
Neyse arkadaşlar, geldik en son bıçaklarımıza. Şeker balta yüzde altmış üçlük kısım D demiş arkadaşlar, yapıştırdık. Geldik yoru tarrağına. Arkadaşlar yoru tarrağını nereye koyuyoruz? Yoru tarrağı. Oğlum harbiden ağız alışkanlığından küfür gibi sesleniyor da ben öyle bir niyetim yoktu açıkçası.
Bu yorunun tara.
Şu an yüzde kırk ikilik S diyen, yüzde otuz dokuzluk A diyen var. Chat'in zevkini vallahi sorguluyorum. otuz altıya otuz altı berabere bitti arkadaşlar. O zaman ben veriyorum yorumu. Ben A diyorum abi. yüzde otuz yedi kişi olarak. Evet. Teşekkürler. Geldik arkadaşlar son çıkan. Bu neydi? Demir sever. Neydi bunun adı ya?
Ee, uzayla alakalı galiba.
Uzay Mekiği. Evet, uzay... Senin uzay mekiği Prime S Plus Galaxy A otuz...
Oğlum seni sikerim ha.
<laughs> Uzay mekiğini nereye koyuyoruz arkadaşlar Allah'ın izniyle? Bu arada sevdin mi bunu? Ben sevdim. Güzel bence.
Ee, b- ben- kullan kanka, sevdiysen büyük ihtimal ben de severim. Ha, Ben, her şeyi okey benim.
Harbi mi diyorsun? Sen benim sevdiğim şeyleri seviyor mu?
Hayır, her şey benim okey.
Ay, Bu bir jest mi bağ yaptın? Süreyi durduruyorum. yüzde otuz dokuz nokta dörtlük kısım A demiş. Abi.
Kesinlikle hepsi hak ediyordu.
Kesinlikle S hak ediyordu. Evet bence de. Evet okey. Geldik abi Zurna'nın zor dediği yere. S tier'ine eklediğimiz bu bıçakların içerisinden en iyi bir tanesini seçmeye geldik. Bunu da ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen buradan pool'u başlatıyorum ve izleyiciler hangisini istiyorlarsa numaralarla oylamaya başlıyorlar. Bu şekilde başlayabiliriz ve bakalım en iyisi hangisi olacak izleyicilerin gözünden. Şu anda R G X Kelebek yüzde otuz beş, yüzde otuz altı ile kazanıyor. Ne? Vallahi zevkler ve şeyler tartışılmaz. Gerçekten tartışılmaz. Devam ediyor. Şu an bir kapışma var. Champions bir arkadan basıyor gibi. Saldır oğlum, saldır oğlum, saldır oğlum. Oğlum Delipo Pançer'e iki kişi oy vermiş sadece. yüzde kırk birlik kısım R G X Kelebek diyor hala. Champions Karambit'le R G X Kelebek şu an kafa kafaya neredeyse. Gerçi kafa R G X Kelebek kazanıyor. Asil Karambit'e sadece sekiz kişi oy vermiş lan. Ben o kazanır zannediyordum. Chat yüzde kırk nokta altılık oyla R G X Kelebek'i seçti ve ikinci sıraya ise Champions Karambit yüzde otuz yedi nokta dört oylamayla geldi. Üçüncü sırayı kim aldı abi? Üçüncü sırayı da Asil Karambit yüzde beş nokta sekizlik oylamayla. Bence garip bir e, oylama oldu. Ben kendi yorumumu söylüyorum. Bakın kendi bireysel fikrim, kendi zevkim. Tabii tartışmaya gerek yok. Birinci sırayı burada kesinlikle Champions Karambit alabilirdi. İkinci sırayı Asil Karambit alabilirdi. Üçüncü sırayı ya Valorant Go bir ya Delipo Pançer ya da Yelpaze olabilir. Ama R G X Kelebeği ben ilk beşe bile sokmazdım benim açımdan. Çünkü ben çok beğenmiyorum. Okey. Bu şekilde arkadaşlar videoyu bitirebiliriz. Gayet güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler de yorumlarda istediğinize oy verebilirsiniz. Hangisini daha çok beğeniyorsunuz onu yazabilirsiniz daha doğrusu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Twitch yayınlarına hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir de tier list olarak ne gelsin? Map'leri getirebiliriz. Phantom skinlerini getirebiliriz. Ya da karakterlerin tier listini bu şekilde getirebiliriz. Hangisini istiyorsanız yazın arkadaşlar yorumlarda. Onu da çekelim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüldünüz, sevildiniz. Cansız kralsınız, adamsınız.